Hata yaptık, tövbe ettik ya Rabbi, tövbe ettik ya Rabbi. Allah Celle Celaluhu tam manasıyla dönmeyi nasip etsin. Yani insan başı boş değildir. İnsan başı boş olarak dünyaya gelmiş değildir. Allah Celle Celaluhu ayet kerimede اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا. Biz sizi başıboş olarak yarattığımızı mı sanıyorsunuz? وَاَنَّكُمْ اِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Siz bize dönmeyeceğinizi mi sandınız? Biz sizi başıboş olarak yarattığımızı mı sanıyorsunuz? İnsan başıboş değildir. İnsan dünyaya gelmiştir. Niçin? Allah'ı bilmek için, Allah'a kul olmak için, Allah'ı razı edebilmek için gelmişiz dünyaya. Yaratılış gayemiz bu. Biz bu yaratılış gayemizi unutursak başka yaratılış gayeler gelir bize. Bunun için Allah ne güzel söylüyor. اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا. Biz sizi boşuna, başıboş olarak yarattığımızı mı sanıyorsunuz? وَاَنَّكُمْ اِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. <coughs> Siz bize döndürülmeyeceğinizi mi sandınız? Allah Celle Celaluhu e, bizi muhafaza etsin. Allah bizi günahlardan muhafaza etsin. E, Allah Celle Celaluhu bizi sırat-ı müstakim yolundan ayırmasın. Biz aslında tam manasıyla bilmediğimiz için, yani tam manasıyla bilmediğimiz için bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Mesela Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمُ. Dedi ki eğer benim bildiklerimi bilseydiniz, benim bildiklerimi bilseydiniz, لَذَحِكْتُمْ قَلِيلًا وَلَبَكَيْتُمْ كَثِيرًا. Çok ağlardınız, az gülerdiniz. Boğazınızdan bir şey geçmezdi diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Benim bildiklerimi bilseydiniz, لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمُ. Eğer benim bildiklerimi bilseydiniz, لَذَحِكْتُمْ قَلِيلًا. Çok az gülerdiniz. Demek ki bir insan Allah'ı bildiği kadar Allah'tan korkar. Bir insan cehennemi bildiği kadar cehennemden korkar. Bir insan cenneti bildiği kadar cennete böyle kavuşma arzusunu yaşar. İşte peygamberler hepsi, ehlullah hepsi bildikleri için işin ne kadar böyle ciddi, ahiretin ne kadar ağır, zor bildikleri için böyle hep böyle Allah'a sımsıkı, sarıl, sımsıkı sarılmışlar ve hep böyle insanlar demişler, ne olun gelin kurtulun, nefsinize uymayın, şeytana uymayın demişler.
Bunun için Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمُ, benim bildiklerimi bilseydiniz لَدَحِكْتُمْ قَلِيلًا, çok az gülerdiniz وَلَبَكَيْتُمْ كَثِيرًا, çok ağlardınız. Bilmiyoruz işte. Allah bilmeyi nasip etsin. Hani Mevlana ne güzel söylüyor. Ah Mevlana ah, seni de anlayamadık Mevlana. Mevlana, Ya Rab, beni bana bildir ki ben seni bileyim. Seni bilmeyen kendimi ben neyleyim? Ne güzel söylüyor. Ya Rabbi, beni bana bildir ki ben seni bileyim. Seni bilmeyen kendimi ben neyleyeyim? Değil mi ki eğer Allah'ı insan bilmese ne edecek kendine? Ne edecek? Allah Celle Celaluhu sırat-ı müstakim yolundan ayırmasın. Bunun için Allah Celle Celaluhu innehu innehu vallahu ve yubdi'u ve yu'id. O yaratmayı ilk başlatandır ve yu'id, sonra o yaratmayı tekrar edendir. Yani insan Allah Celle Celaluhu ilk önce yaratmayı başlatıyor ve yu'id, sonra o yaratmayı tekrar edecek. Kabirde bütün herkesi tekrar o vücutları, o bedenleri kaldırılacak, kaldıra, kaldıracak. Ve huvel gafurul vedud. Ve huve o Allah gafurul vedud. O gafurdur, affedendir. Vedud. Vedud ne demek? Vedud, kullarını sevendir. Salih kullarını sevendir diyor Allah. Ya Rabbi bizi sev ya Rabbi. Ne olur Allah'ım bizi sev ya Rabbi. Ya Rabbi seni sevdiklerini sevmeyi nasip et. Seni sevmediklerini şeyde bize sevmemeyi, seni sevdiklerini sevmeyi nasip et ya Rabbi. Senin sevmediklerin şeyi de bize sevdirme ya Rabbi. Onun için وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ. O çok gafurdur. Vedud, vedud çok sevendir. Salih kullarını sevendir. Vallahu veliyyul müminin. Allah müminlerin dostudur. Allah müminlerin dostudur. Allah Celle Celaluhu e, güzel kul olmayı, iyi kul olmayı Allah bize nasip etsin. Bu ayeti hiç unutmayalım. وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ. O gafurdur, kullarını affedendir. Vedud, salih kullarını sevendir. Madem ki Allah bizi seviyor, biz de Allah'ı sevelim, Allah'a secde edelim. Madem ki Allah bizi seviyor, sevmeseydi bizi yaratmazdı, iman nasip etmezdi. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi peygamber nasip etmezdi eğer sevmeseydi. Sevmiştir, nasip etmiştir. O zaman biz de Allah'ı severim, Allah ve Resulüne sımsıkı sarılalım.
Ama insan nankördür. Mesela bir gül düşünün. Bir gül. Bir gülü alıyor eline. Gülü çok beğeniyor. Yani gülün rengini, kokusunu çok beğeniyor. Ama gülün sahibini, onu yaratanı unutuyor. Ne kadar acıdır değil mi bu? Yani gülü yoktan var eden Allah'ı unutuyor, gülü seviyor. Seveceğiz ama gülün yaratı, yara, yaratı, yaratıcısını da unutmayacağız. Mesela oğlunu çok seviyor. Seveceğiz de. Ama oğlumuzun bize bahşeden Allah'ı daha çok sevmemiz lazım. Değil mi? Mesela Allah bize oğul elhamdülillah çocuklar nasip etmiş. Allah cümlesine sağlık sıhhat versin. Salih evlatlar etsin. İşte mesela bazen çocuğumuzun yanına gittiğimizde oğlumuzu seviyoruz. Çocuğumuzu mesela seviyoruz. Kendi kendimize diyeceğiz ki Ya Rabbi sana hamdolsun sen bana bunu vermişsin ve çocuğunun yaratıcısını daha çok sevmen lazım. Yani çocuğunun yaratıcısı çocuğundan daha çok sevmen lazım. Niye? O sana çocuğunu yoktan var etti ve sana bedava olarak bağışladı. Bunun için hamd etmek lazım. Ya Rab şükür. Ya Rabbi sana hamdolsun Ya Rab. Ve çocuklarımızı Allah ve Resul terbiyesiyle inşallah büyütürsek iyi olurlar, güzel olurlar. Allah Celle Celaluhu öyle olmayı nasip etsin. وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ. O çok affedicidir. Vedud, vedud, e, salih kullarını sevendir diyor Allah Celle Celaluhu. Sebbih isme rabbikel a'la. Şimdi A'la suresini inşallah yavaş yavaş başlayalım. Sebbih isme rabbikel a'la. Sebbih, tesbih et. İsme rabbikel a'la. En yüce Rabbinin ismini tesbih et diyor Allah. Nasıl tesbih edeceğiz? Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu. Allahu Ekber diyeceğiz. Secdeye gittiğimizde tane tane Subhane Rabbiyel A'la ve bihamdihi diyeceğiz. Tane tane. Rüküye gittiğimizde Subhane Rabbiyel Azim ve bihamdihi diyeceğiz inşallah. Onun için Sebbih isme Rabbikel A'la. En yüce Rabbinin ismini tesbih edin. Yani hiçbir zaman tesbihsiz kalmayın. İnşallah böyle yaparsak Allah'ın izniyle Allah bize güzel mükafatlar verecektir. Değil mi? Başka hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kelimetani hafifetani alel lisan ve sakilani fil mizan ve habibetani inde'r rahman. İki kelime vardır. İki kelime vardır. Rahman e, sakilani alel e, kelimetani hafifetani alel lisan. Dile kolay gelen iki kelime, mizanda ağır gelen iki kelime, Rahman'ın sevdiği iki kelime. Nedir onlar? Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim.
Yani böyle sıp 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 değil de, tamam mı? Böyle tane tane Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim. Alacaksın tesbihini, gözünü kapatacaksın. İşte fesebbih fesebbih isme sebbih isme rabbikel a'la, en yüce Rabbinin ismini zikret ayetini hatırlayacaksın. Sonra Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu Allahu ekber diyeceksin. Sonra Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim diyeceksin. Sonra Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed diyeceksin sallallahu aleyhi ve sellem. İnşallah dilimizi böyle meşgul edersek gıybet dedikodu yapmayız. Dilimize sahip çıkarsak inşallah gıybet dedikodu yapmayız. Dilimizi zikirlerle meşgul etmezsek başka şeyler konuşuruz. Ama Allah'ı tesbih edersek başka şeyler konuşmayız. Adamı cehenneme götüren nedir? Allah'ın haram kıldığı, farz kıldığı şeyleri terk eden, Allah'ın dinine düşmanlık eden ve Allah'ın e, kullarını günaha sevk eden konuşmalar. Adamı cennete sevk eden nedir? Tesbihatlar. Bunun için inşallah biz de bunları iyi ve güzel yapmamız lazım. Mesela değil mi Miraç'ta? Miraç'ta e, Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam İbrahim Aleyhisselam'la karşılaştı. Sonra İbrahim Aleyhisselam dedi ki Ya Resulallah, Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetine selam söyle, ümmetin cennette kendilerine ağaç diksinler. Ağaç diksinler. Ondan sonra Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki nasıl dikecekler ağaç? Allah, Hazreti İbrahim dedi ki dedi senin ümmetine kim bir sefer Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber, Allah ona ne yapar? Cennete bir ağaç diker. Ağaç diker. İnşallah biz de dilimizi bunlarla meşgul edersek Sebbih isme rabbikel a'la, en yüce Rabbinin ismini tesbih et. Ellezî, o Rab ki, o Allah ki halaka, her şeyi yaratandır, fesevva ve her şeyi düzene koyandır. Her şeyi yaratan ve her şeyi düzene koyan. Semavatı nasıl düzene koymuş, yeri nasıl düzene koymuş, dağları nasıl düzene koymuş, insanı nasıl düzene koymuş. Ya gözümüz arkada olsaydı, ya kollarımız arkada olsaydı, ya ayaklarımız başka yerde olsaydı, ağzımız başka yerde olsaydı, bak hepsi yerli yerinde, göz yerinde, kulak yerinde, burun yerinde, el yerinde, kol yerinde, fesevva, her şeyi güzel bir şekilde düzene koyan Allah. Nasıl olur da Allah'ın vermiş olduğu bu nimetlerle Allah'ın haram kıldığı şeyi yapacaksın?
Nasıl olur da Allah Celle Celaluhu'nun verdiği o güzel dille nasıl haram konuşacağım? Değil mi mesela şu an elimiz de ettir, dilimiz de ettir değil mi? İkisi de ettir yani. Hadi bakalım el konuşsun, konuşamaz. Ne kadar güzel bir şekilde düzene koymuş. Ne kadar güzel bir şekilde düzene koymuş. Ellezî o Rab ki halaka, her şeyi yaratandır. Fesevvâ ve her şeyi düzene koyandır. Her şeyi düzene koyandır. Allah Celle Celaluhu bu nimetleri anlamayı nasip etsin. Onun için gerçekten insan bu nimetleri unutmaması lazım. وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ diyor Allah. Allah'ın üzerinize olan nimetini unutmayın, hep hatırlayın diyor Allah. Sanki biz kendiliğimizden gelmişiz. Her şey kendiliğinden oluyor. Kendiliğinden olmuyor. Bunu evirip çeviren Allah vardır Celle Celaluhu. Yudabbirul emre, işleri evirip çeviren. İşte insan Allah'ı unutmaması lazım. Allah'tan gafil olmaması lazım. Eğer insan Allah'ı unutursa Allah onu ona unutturur. Değil mi? Haşr suresinde Allah ne demişti? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittakullah, benden sakının. Vel tenzur nefsun ma kaddemet ligad. Her nefis yarın için ne hazırladığına baksın diyor Allah. Herkes diyor ki ahiretin için ne hazırlıyorsun bir bak diyor Allah. Yani sen dünya hesabını yapıyorsun da ahiret hesabını da yap diyor Allah. Bugün ne ettin, ne yaptın? Eğer ki hayır hasenat yaptıysak şükredeceğiz, hata yaptıysak tövbe edeceğiz ve sakınacağız. Onun için ayetin devamında da La tekunu kellezine nesullâhe, Allah'ı unutan kişiler gibi olmayın ey iman edenler. La tekunu kellezine nesullâhe fe ensâhum enfusahum. Allah onları onlara unutturmuştur. Allah diyor ki Celle Celaluhu, beni unutursan ben seni senden, seni sana unuttururum. Ahireti unuttururum, cenneti unuttururum, cehennemi unuttururum eğer beni unutursan. La tekunu kellezine nesullaha fe ensahum enfusahum. Allah'ı unutan kişiler gibi olmayın. Allah onları onlara unutturdu. Değil mi? İnne rabbeke lebil mirsad. İnne rabbeke lebil mirsad. Lebil mirsad. Rabbin devamlı gözeticidir diyor Allah. Yani Allah devamlı pür dikkatle kulunu gözetiyor. Pür dikkatle devamlı kulunu gözetiyor. Ama kul da bakıyor ki nerede? Allah muhafaza meyhanede. Kul nerede? Namaz yok. Kul nerede? Günahın içinde. Kul nerede? Şeytanın peşinde. Ee, ne olacak? Elbette Allah o, o günahların, o yaptığımız fiiliyatlar, kötü amellerin hesabını soracaktır eğer tövbe edip dönmezsek.
Eğer tövbe edip dönmezsek, çünkü Allah ne dedi? Siz başıboş değilsiniz. اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا. Ben sizi boşuna mı yarattım? Siz öyle mi zannediyorsunuz? وَاَنَّكُمْ اِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Siz bize döndürülmeyeceğinizi mi sanıyorsunuz? Ya Rabbi döneceğiz sana ya Rabbi. Yüzümüzü kara çıkartma ya Rabbi. Allah'ım, Allah'ım sıtar et ya Rabbi. Uyanmayı nasip et ya Rabbi. Uyanmayı nasip et ya Rabbi. Uyanmayı nasip et ya Rabbi. Onun için Allah Celle Celaluhu ellezî o Allah ki halaka her şeyi yarattı, fesevva ve her şeyi düzene koydu. Vellezî o Allah ki kaddara her şeyi takdir etti, ölçülü bir şekilde takdir etti, feheda ve yol gösterdi. Her şeyi güzel bir şekilde takdir etti ve insana yol gösterdi. Neyin yolu? Cennetin yolu. Cennetin yolunu gösterdi, cehennemin yolunu da gösterdi. Dileyen o yola gider, dileyen o yola gider. Akıl verdi, cüz-ü irade verdi, Kur'an gönderdi, peygamber gönderdi. Artık Allah diyor ki istediğin yola gidebilirsin, serbestsin. Elem nec'al lehu a'yneyn. Biz kulumuza iki göz vermedik mi? Ve lisânen ve şefeteyn. Ona bir dil, iki dudak vermedik mi? Ve hedeynâhu necdeyn. Onun önüne iki yol koymadık mı? Ne güzel söylüyor Allah. İki yol koymadık mı? İki göz vermedik mi? Ondan sonra ve lisânen ve şefeteyn. Şefa, dudak, şefeteyn, tesniye. İki dudak, bir dil, iki dudak vermedik mi? Ve hedeynâhu necdeyn. İki yol onun önüne koymadık mı? Koymuştur Allah. Şeytanın yolunu da koymuştur. Peygamberin yolunu da koymuştur. Şeytanın yoluna gidenler şeytana gidecekler. Peygamberlerin yoluna gidenler peygamberlere gidecekler. Bu iş böyle. Onun için akıl işi değildir şeytanın yoluna gitmek. Peygamberlerin, Allah ve Resul'ün yoluna gitmemiz lazım. Uyanmamız lazım. Gerçekten bir baktık ölüm geldi. Vallahi bir baktın Azrail geldi. Bir baktın geldi, artık seni alıp götürecek. Ölüm yok oluş değildir aziz Müslümanlar. Ölüm yepyeni bir hayatın başlangıcıdır. Yani biz şimdi camideyiz, sanki dışarıya çıktık işte öyle. Şimdi dışarıya çıktık, yok mu olduk? Yok. Yeni bir hayata yani. O da yeni bir hayat misal yani. Onun için bir odadan diğer odaya geçmektir ölüm. Bu dünyadan berzah alemine geçiyor. Yani her insan altı tane alemi yaşıyor. Altı tane alem. Her insan. Ama bazı insanlar zannediyor ki hayat bu dünya hayatından ibarettir. Asla. O insan altı tane alem yaşayacak. Ruhlar alemi yaşamışız değil mi? Allah insanları yaratmadan önce ruhları yarattı. Yaşattık bunu. Ana karnı alemini onu da yaşadık. Hepimiz ana karnında yaklaşık dokuz ay kaldık değil mi? Şimdi dünya alemindeyiz. Yani yolcusun sen, yolcu.
Allah'ın Resulü anlatırken diyor ki yolcu gibi ol, yolcu olduğunu unutma, yolcusun. Alemlerden aleme gidiyorsun en son aleme kadar. Yolcuyuz işte. Ruhlar aleminden geldik ana kanı alemine. Ana kanı aleminde dünya alemine, dünya aleminden berzah alemine, berzah aleminden mahşer alemine, mahşer aleminden ya cennet ya cehennem alemi. Ondan sonra alem malem yok, ebedi sonsuz. Onun için insan yolcu olduğunu unutmaması lazım. Ama insanların bugün çoğu böyle bir sarılmış dünyaya, sanki hiç ölmeyecek. Sanki hiç diğer aleme gitmeyecek. Vallahi nasıl sen doğmadan önce ana karnında idin, İstesen de istemesen de bir gün hop diye dünya geldiysen, bir gün hop diye ahirete de gireceksin. Hop diye berzah alemine de gireceksin. Onun için